Kontrol. Kontrol. Söyle.
Yasak.
Oğlum. Kontrol noktası da bakayım.
Kontrol noktası.
Kontrol noktası değil mi? Doğrusu.
Kontrol noktası ne?
Saçma değil mi?
Evet.
İyi. Böyle
Kontrol noktası.
Ne noktası?
Kontrol noktası.
<laughs> Bir dakika, çok çok özür diliyorum. Kameraya söyler misin oğlum?
Kontrol noktası.
<laughs> Ay ya şimdi tabii ki büyüdüğü zaman bu konuştuğu kelimelerin hepsini doğru telaffuz edecek ama şu an o kadar tatlı ki. Kontrol noktası mı oğlum orası?
Evet, kontrol.
Tamam, doğrusunu öğreteyim. Kontrol.
Kontrol.
Hayır, kontrol. Kontrol. Söyle bakayım.
Kontrol.
Neymiş?
Kontrol.
<laughs> Isırırım seni çocuk. Devam.
Ama ben kontrol diyorum.
Tamam, sen kontrol de oğlum. Boş ver, daha güzel.